Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Car Crushers 2 oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlerleyen videolarda arkadaşlar oynamıştık Car Crushers 2. Bir daha oynayayım dedim. Arkadaşlar oynayalım dedim yani. Evet. Devam edelim. Düştük. Gördüğünüz gibi. Aracımızı tekrardan alalım arkadaşlar. Evet, güzel bir şekilde yaralandık. Aracımız da kırılmak üzere. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Diyecekken aracımız patladı. Bu oyunu arkadaşlar siz de oynayabilirsiniz. Car Crushers 2. Evet, güzel bir şekilde aracımızı patlattı tank. Daha fazla Roblox videoları gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 20 like atarsanız devamı gelecektir. Dediğim gibi. 30 like da derim yani. Atın yeter ki. Ben video çekmeye çalışacağım sizler için. Evet. Devam edelim. Arkadaşlar ben Roblox'a VPN ile girdim. Bazıları soruyor. Abi sen nasıl girdin diyorlar. VPN ile girdim arkadaşlar. Siz de VPN'i indirip girebilirsiniz isterseniz veya DNS değiştirerek de girebilirsiniz. Oyunun linkini açıklamaya koyacağım. Oradan oynayabilirsiniz benimle. Evet. İsterseniz yani. Güzel bir şekilde aracımız patladı. Tekrardan alalım.
Hemen gidelim arkadaşlar. Parçalanma yerine, evet. Zıplayalım. Buradan, evet, güzel bir şekilde. Diyecekken aracımız patladı. Tank ile. Hemen alalım bir araç. Evet, tekrardan geldik lobiye doğru. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Güzel bir şekilde aracımız parçalandı, arabamız yani. Tekrardan geldik. Güzel bir şekilde. Görevlerimiz de tamamlanıyor arkadaşlar. Roblox arkadaşlar 188 gündür kapalı. İnşallah en kısa zamanda açılacak. Sabrediyoruz bakalım.
Güzel bir şekilde gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, yeni bir arabamız açıldı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen alalım. Sarı bir Lamborghini açıldı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Güzel bir şekilde. Buradan hemen devam edelim. Bakalım. Evet, yine bir öldük arkadaşlar. Bizi yaktı makine oyunda. Evet. Güzel bir şekilde paralarımız geliyor arkadaşlar. Oyunda 32.000 TL'miz oldu. Daha iyi arabalar alarak yükselmeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım tabloda. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.